Evet sevgili dostlar, Ercan ile Lezzet Kuşağı ve Gezi Kuşağı Göçmenoğlu T V YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine bugün bir programda beraberiz. Ee, muhteşem bir ketçap hazırladım. Ee, onu sizlerle paylaşmak istedim. Evde yaptım kendim. Domates aldım. Kekik, e, pul biberli, domates, e, pul biber, karabiberle beraber hafif bir ayçiçek yağında güzel domatesi ezdim. Karıştırdım, pişirdim. Harika bir sos oldu. Artık ketçap kullanmayacağım. Zaten kullanmıyordum ama e, dışarıdan hep alıyordum. Kendim yapmaya karar verdim. En sağlıklısı bu şekilde. Ben e, paket şeyleri, salam, sosis, sucuk öyle şeyler yemiyorum. E, uzun zamandan beri. Ama bu ketçapın da bu kadar zararlı olduğunu doktorumla da konuştum. Ona da buradan selam olsun. Sen kendin hazırla Ercan dedi. Formülünü de verdi bana. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Ercan ile Lezzet Kuşağı ve Gezi Kuşağı Göçmenoğlu T V YouTube kanalıma hoş geldiniz. Maviye Yeşile Atatürk'e aşık bir Göçmenoğlu. Lezzet Kuşağımız başlıyor. Evet değerli dostlar. Ercan ile Lezzet Kuşağı Göçmenoğlu T V YouTube kanalımda ketçap yapımı. Çok seviyorum ben ketçapı. Kızartmalarda, makarnalarda. Ama artık çok fazla uzun dayanıyor e, dolapta. Çok fazla katkı maddesi olduğu için bunu domatesli e, sosla beraber içine kekik, pul biberli karışımlarla biraz da zeytinyağı veya ayçiçek yağı, damak lezzetinize saygım var. Kendim yapmaya karar verdim. Ve size bir video çekeyim dedim. Bakın domatesin kabuklarını biraz etli bıraktım. Çünkü bunu, bunu şimdi e, sulandıracağım, karıştıracağım. E, püre haline getireceğim. Sulu püre. Kalanlardan da bahçeden iki tane üç tane biber kestim. Domatesin kabuklarıyla olan etli kısmını biraz kavurdum. Ee, biraz biber yaptım içine. Yiyeceğim zaman iki tane üç tane yumurta kırıp menemen gibi atıştırmalık harika olacak. Ketçap yapımı ee, çayın altında yaktım şöyle güzelce keyiflenelim biraz diye. Ee, sunumda görüşmek dileğiyle. Lezzet kuşağımız devam ediyor.
Bakın değerli dostlar, böyle biraz yağını attım, biraz tuzunu attım. Biraz pişmeye durdu artık güzelce. Dedim ya, kolay yaparsanız kolay harcarsanız her şeyi. Zor olursa kıymetini bilirsiniz. Bu şekilde bakın güzelce kaynatıyorum. Lezzet kuşağımız devam ediyor. Evet değerli dostlar, bakın domatesleri böyle ezdim. Güzelce. Dedim ya, robottan değil de böyle elimle yaptım. Bıçakla da parçaladım. Şimdi bunu bir yarım saat kadar pişireceğim. O da, da daha da salacak kendini. Biraz yağ atacağım içine. Biraz pul biber, biraz soğan, şey pardon, biraz ee, tuz, karabiber ve pul biber atacağım. İşte size ketçap. Yani dışarıdan bir şey almamak gerekiyor. Hakikaten ben uzun zamandan beri salam, sosis, sucuk öyle şeyler yemiyordum ama bu ketçapın da çok zararlı olduğunu hocamla görüştüm. Ee, biraz da fazla kullanıyorum ben. Bunu kendin yap Ercan dedi bana. Ben de onu kendim yapayım da bir program çekeyim dedim. Belki birkaç kişiye faydalı oluruz. Ne yaparsanız yapın aşkla, böyle keyifle yapın. Bir tarafta çay, bir tarafta menemen için hazırlamış olduğum malzeme. Dolaba koyacağım. Ne zaman istersen iki tane, üç tane yumurta kır. Hemen hazır yemek. Çay tadında ketçap yapımı. Lezzet kuşağımız devam ediyor. Evet değerli dostlar, domatesleri bıçakla üçe dörde böldüm. Ondan sonra şu el mikseriyle şöyle ezdim. Daha da küçültmek için bazı şeyleri kolay yapmak gerekmiyor. Robot var. Evet doğru, robot var da makine kullanmak istemedim. Zor olan şeyler güzeldir. Kolay olanı kolay harcarsınız. Kolay elde ettiğiniz zaman kolay harcarsınız. Her şeyde böyledir. Şimdi bunu güzelce bir yarım saat kadar ocağın üstünde pişireceğim. Biraz daha yumuşayacak. Ondan sonra kekiktir, pul biber, tuzunu falan atacağım. Muazzam bir lezzet olacak. Ondan sonra bir cam kavanoza koyacağım. Hem de sunumda da görüşeceğiz. Bazı şeyleri keyifle yapmak gerekiyor. Bakın çayımı içiyorum. Keyifle yapmak gerekiyor. Yani bunu robottan geçirmek çok kolay. Ama biraz zahmetli olsun ki tadı çıksın. Kolay şeyler kolay harcanır. Zor olanın kıymeti iyi bilinir. Değerli dostlar, lezzet kuşağımız devam ediyor.
Evet değerli dostlar. Ercan ile Lezzet Kuşağı ve Gezi Kuşağı Göçmenoğlu T V YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir ketçap demiştim hazırladım diye. Muazzam oldu. Bakın. Pul biber, kekik, e, karabiberle ayçiçek yağında hafif karıştırdım. E, muazzam bir lezzet oldu. Bir de e, bir makarnayı ayçiçek yağında biraz kavurdum. Sanki biraz yandı gibi ama olsun, ben öyle yerim yani, hoşuma da gidiyor. Biraz yanmış makarna. Sosun üzerine döktüm değerli dostlar. Muazzam oldu. Bu programı Boston Donuts Bayraklı, onun sponsorluğunda sunuyorum. Muazzam bir işletme. Tertemiz, pırıl pırıl, güler yüzlü işletmeciler ve çalışan personel. Yolunuz düşerse Bayraklı'da muhakkak Boston Donuts Bayraklı'ya uğramanızı tavsiye ediyorum. Veyahut da bulunduğunuz, nerede bulunuyorsanız bu Boston Donuts'ları tatmanızı tavsiye ederim. Sevgilinizle, aşkınızla gidin. Harika bir e, tatlı ürünler, kaçırılacak şeyler değil, yer, yer değil. Denemenizi tavsiye ediyorum değerli dostlar. Bakın şöyle içinde görünüyor zaten kekikler. Hani bir domates sos hazırlıyoruz ya, onun gibi düşünün, onu ketçap haline getirdim. Ee, içine pul biber, karabiber, kekik attım. Çok da lezzetli oldu. Bakın şöyle bir tadayım şöyle bir. Dışarıdan almayacağım artık ketçapı. Ee, sizler de yapsanız böyle çok faydalı olur. Şöyle biraz daha dökeyim hem de bir görün yani. Şimdi bunu şişeleyeceğim. Mis gibi. Yapacağım zaman domatesin şu anda uygun zamanı. Aldım, hazırladım. Kendimize çok iyi bakmamız gerekiyor. İyi şeyler tüketmek gerekiyor. Boston Donuts'a sponsorluğundan dolayı teşekkür ediyorum. Göçmenoğlu T V, Ercan ile Lezzet Kuşağı ve Gezi Kuşağı'nda. Lezzet Kuşağımız devam ediyor. Evet değerli dostlar, bunları tanıttık. Ketçabı hazırlarken çay demlemiştim. Çaysız olmuyor. Ben de bu çayın hastasıyım. Bunu da biraz azaltmak gerekiyor ama e, yapamıyorum yani. Ketçabı muhakkak çoluk çocuğunuza, kendinize, yalnız yaşayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakmamız gerekiyor. Hakikaten dışarıdan almayın. Mayonez, ketçap, salam, sosis, sucuk çok zararlı.
Mümkün olduğu kadar kendimiz hazırlamamız gerekiyor. Ben ketçabı çok tüketiyordum ama doktorum beni uyardı. Teşekkür ediyorum ona. Ona da selam olsun buradan tekrar. Evde hazırlamak gerekiyor. Şöyle bir meyveli kek yapmıştık. Şimdi çayın yanında bu makarna yedikten sonra dedim ya, Boston Donuts'a sponsorluğundan dolayı teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Maviye, Yeşile, Atatürk'e, Türkiye'ye aşık bir göçmenoğlu. Huzurla kalın, sağlıkla kalın. Göçmenoğlu T V'de. Ciao, ciao.